Sözler Köşkü'nün on bir yıllık tarihinin en büyük gelişmesi oldu. Acayip aşklıyız, acayip şevkliyiz. Bazı haberler vereceğim size. Birkaç tane haber vereceğim aslında. Siz de izleyince kalbiniz belki bizimki gibi kıpır kıpır olacak. Ne oldu, ne bitti belki merak ediyorsunuz. Özellikle bir tanesinin benim kalbimde inanılmaz bir yeri var. Tamam, kanal iki buçuk milyon oldu. Instagram bir nokta altı milyon, çok fazla insana oldu. Bütün bunları ben bir kenara koyuyorum ve bugün bilgisayarın başına birazdan geçeceğim ve size anlatacağım. Ondan önce biraz geriye gidelim. Bundan altı yıl önce ve üç gün önce bir kanalın doğum günüydü. Towards Eternity dediğimiz İngilizce kanalı başlattık. Dedik ki ya Türkçe elhamdülillah güzel şeyler yapıyoruz ama İngilizce de bir şeyler yapmak lazım diye kanalı kurduk. Tabii kurmakla olmadığını zamanla anladık. Videolar atıyoruz, bir türlü tutmuyor. Ama o ara ilginç bir şey oldu. Benim elhamdülillah İngilizcem fena değil. Namazla alakalı Türkçe anlattığım bir videoyu İngilizce yaptık arkadaşlarla. Tabii hiçbir motivasyon yok. Atıyoruz kanala, hareket yok. Sen ben amcaoğlu. Yani ne olacak, ne bitecek? Bir tane kanal var, Merciful Servant diye İngilizce bir kanal ve dünyanın en büyük İslami kanalı. Şu anda da dört milyon yakın abonesi var. Dedik ya bunlara bir e-mail atalım. Acaba bizim videomuzu yayınlarlar mı? Böyle bir umut yani. Attık. Yani ama kalbimizde de bir kıpırtı yok yani bu işin olabileceğine dair. Sonra bir e-mail geldi. Hani ne diye reddetmişler diye bir bakarsın ya, baktık. Diyor ki e-mailde biz normalde böyle dışarıdan bu şekilde video almıyoruz ama bu video işte çok güçlü, powerful yazmış. O yüzden bunu yayınlayacağız yazmış.
Sometimes your behavior can also indicate a good or bad expression.
Yani kafamızda şu var. Yani yaptığımız şey İngilizce yapınca tutuyor mu acaba? Tutacak mı? Kültürel bir uyum veya anlattığımız İngilizce şu bu çeviri, bir sürü soru işareti var. Yayınlayacağız deyince havalara uçtuk. Sonra bir de bildirimler gelince, kanal videoyu yayınlayınca çok sevinmiştik ve video güzel gitti. Şu anda da elhamdülillah altı yüz bin kişi izlemiş ve altında bir sürü tanımadığımız dünyanın Pakistan'ından, İngiltere'sinden, Kanada'sına kadar dünyanın her yerinden insanlardan böyle yorumlar gelmiş. Elhamdülillah hayat değiştiren, namaza başlamasına, hidayetine vesile olan yorumlar gelmiş. O ara bize inanılmaz bir motivasyon olmuştu. Sonra video üretmeye devam ettik. Attık attık ama bir türlü yürümüyor, tutmuyor. Allah'ım ne olacak, ne bitecek? Kanalı biraz böyle bekleme konumuna aldık. Arada videolar atıyoruz. Bundan yaklaşık bir yıl önce şöyle bir konuşma geçti. Birkaç arkadaşımızla sohbet ediyorduk. Biz Türkçe faaliyetlerimizi anlattık. İşte Türkçe iki buçuk milyon insana ulaştık. YouTube trendlerine giriyoruz. İşte günlük izlenmelerimiz iki yüz bin, iki yüz elli bin, üç yüz bin anlatıyoruz böyle. Gerçekten anlatıldığı zaman çok uzun süren vesile olduğumuz şeyler oldu elhamdülillah. Normalde bu kadar kuvvetli motivasyonla bir şey anlattığın zaman karşıdakinin de şevkle dönmesi lazım. Sonra bir cümlede böyle şey oldu, şahmat olduk yani. O da şuydu, Türkiye'de kaç milyon insan yaşıyor deyince zaten Lafı nereye çarpacağı anlaşıldı. Dünyada ne kadar insan yaşıyor? İşte yedi nokta yedi milyar insan var. Bütün mesele anlaşıldı orada. Artık yurt dışına içerik üretmek değil, içerik üretip yüklenmek lazım dedik. Oturduk, konuştuk, sohbet ettik. Bu işi profesyonel olarak nasıl yapabiliriz? Yani gerçek manada kaliteli bir çeviri, işte bir proofreading, gerçek manada iyi bir dublaj, tiyatral bir dublaj nasıl yapabiliriz diye konuştuk. Eksisini artısını çıkarttık. Elhamdülillah hayırsever insanlar çıktı. Dedi biz bu işe destek vermek istiyoruz diye. Sonra artık profesyonel manada içerikler üretmeye başlayınca anladık ki bizim eski çeviriler, dublajlar iyi değilmiş yani. Ve Allah bir yürü ya kulum dedi. Bugün o yürü ya kulumun hikayesini anlatacağız. Çok şevkleneceksiniz. Birlikte bazı yorumlar okuyacağız. Towards Eternity şu an çok güzel bir yere doğru gidiyor. İngilizce, Arapça, İspanyolca, Endonezya dilinde, birçok dilde şu anda çok güzel mesajlar, yorumlar almaya başladık. Şimdi bilgisayarın başına geçelim. Size o yorumları, o istatistikleri ve benim o kalbimde çok özel bir yeri var. on bir yılın en büyük gelişmesi dediğim gelişmeyi sizinle paylaşayım. Şimdi mesela kanaldaki kanal kaç abone oldu bu arada bakalım. iki yüz otuz sekiz bin abone oldu elhamdülillah. Ve bir gün Türkçe iki buçuk milyonluk o kanalı geçecek Allah'ın izniyle. Bu video mesela ateist röportajı videosu. Ufak böyle biraz izleteyim.
Say, if a sad dream that felt as though it lasted eighty years is forgotten with a glass of water, how can the short time of death not be forgotten after?
İngilizcesi bilen olan arkadaşlar şimdi diyor ki abi işte çok temiz bir İngilizce diyor. Çok kaliteli bir dublaj ve iyi bir içerik. Bu videonun müjdesi şu. YouTube artık İngilizce videolarımızı algoritmaya aldı. Ne demek bu? YouTube'un her yerinde, dünyanın farklı yerlerinden insanlara, İngilizce bilen insanlara şu anda YouTube bayağı öneriyor kanalı. Kanal çok ön plana çıktı. Mesela bu video normalde kanalımız algoritmaya girmeden önce, işte iki üç sene önce atmış olsaydık işte üç yüz kişi, beş yüz kişi izliyor. Buna sevinecektik belki. Ama şu anda bu video iki hafta olmasına rağmen algoritmada bu video bu arada kırk iki bin yüz yirmi sekiz kişi izlemiş. Altında her tipten insan var. Müslümanlar olup işte bravo maşallah çok güzel anlattın diyenler olduğu gibi ateistlerden veya hiç alakası olmayan insanların da videoyu izlediğini yorumlardan anlıyoruz. İkinci olarak göstereceğim şey Jay Palfrey ile Müslüman olan gençle İngiliz YouTuber'la bir milyon takipçisi var YouTube'da. Beraber stüdyoda video çektik. Sözler Köşkü Avcılar Medresemizde. Bu video altı Eylül'de atılmasına rağmen, yani bu yılın videosu beş yüz on iki bin izlendi ve algoritmada dolaşan bir video. Altında çok güzel yorumlar var. Hani az önce dedim ya, on bir yıldır en büyük gelişme bu bence dediğim şeyi gösteriyorum size arkadaşlar. Benim bir kabir videom var. Bu dört milyon izlendi. Elhamdülillah çok kardeşimizin hidayetine, namazına vesile olan bir video. Biraz böyle sert bir video. Hatırlayanlarınız vardır. İşte şimdi kabre girdin, arkadaşların senin üzerine toprak attılar. Ne oldu artık yalnızsın, şimdi mi aklın başına geldi diye böyle çok sert bir videoydu. O videoyu İngilizce yaptık biz. Kendim yaptım dublajını. Arka, çeviri konusunda arkadaşlar yardımcı oldu. Tutmadı video. Allah'ım niye olmuyor olmuyor derken biz dedik ki bu videoyu bir daha yapacağız. Daha profesyonel bir çeviri, iyi bir dublaj alındı. Allah razı olsun bu konuda destek olan insanlara ve gerçek bir Yani native speaker İngilizcesiyle kanala attık. Meğer benim İngilizce'de <laughs> biraz sıkıntı varmış. YouTube şu anda kabir videomuzun İngilizcesini uçuruyor. Biraz dinleteyim.
Everybody dies. That includes you too, my friend. Someday, you'll be underground. Everyone. You can't escape this. Someday, you
Yani bilmiyorum İngilizce bilen bilmeyenleri etkiliyor mu ama İngilizce azıcık biliyorsanız çok böyle farklı bir atmosfere sokuyor. Beraber kabre girip bir rabıta yapıyoruz burada. Video on iki Ekim'de atılan bir video bu, dikkat edin. yüz yirmi bin oldu şu anda. Video ile ilgili ilginç olan şeye geleceğim şimdi. Şunu açayım. Ee, videonun istatistiği bu. Geçen hafta mesela bu videoyu konuşurken arkadaşlara şöyle diyorduk. Günde iki bin kişi izliyor videoyu diyorduk. Sonra ya günde üç bin kişi oldu. Günde beş bin kişi oldu. Birkaç gün önce, iki gün önce filan ya elhamdülillah günde on bin kişiye YouTube bu videoyu gösteriyor. Endonezya'sından, Pakistan'ından, İngiltere'sine, Amerika'sına kadar on bin kişi. Bugün bir baktık ki ne görelim? Günde on beş bin kişi ya böyle arta arta gidiyor. Grafiği zaten görüyorsunuz. Son kırk sekiz saatte bu video otuz iki bin üç yüz yetmiş iki kişi tarafından tıklanmış. Gösterim değil bu yani, tıklayanların sayısı. Elhamdülillah. Bir de kabir videosunun özelliği şu: hayat değişmesine vesile olan bir video. İçinde anlatılan o hadis-i şerifler, onların izahları çok böyle güçlü bir video. Mesela ben yorumlarına baktım. Yani kalbe dokunuyor mu? İnsanların hidayetine, namazına vesile oluyor mu diye. Çok yorum var da şöyle son yorumlara girelim. Hatta birisi İngilizce şöyle yazmış, Türkçesini söyleyeyim. Yatsı namazını kılmadan yatağa girdim, kılmayacaktım. Bir anda bu video karşıma çıktı. İşte kalktım, yatsı namazını kıldım, beş vakiti kıldım diye böyle çok teşekkür, dua etmiş kardeşimiz. Çok güzel yorumlar var. Şimdi bakalım. Kötü yorumlar da çıkabilir bu arada. Best video, işte en iyi video demiş. Love brother, sizi çok seviyorum. Hayatımdan daha çok seviyorum demiş. Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun bu video için. İşte ağlama emojisi. We love you, Allah'ım seni seviyoruz diyerek dua etmiş cennet için. İşte best yazan var. Şöyle devam edelim. İşte çok güzel bir, e, duygusal bir hatırlatıcı bu video diyor. I literally cried watching this. İzlem, izlerken bu kardeşimiz ağlamış. Onun dışında yaş, ölümün bir yaşı yoktur. E, gözyaşlarımı kontrol edemiyorum maşallah diyen birisi. Elinizi tutarak beni günahlardan çıkartın diyen birisi. Çok duygusal bir video. Bu video benim gözlerimi açtı. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Video için teşekkür ederim. Ve video inanılmaz WhatsApp'ta dolaşmış. İstatistiklerine baktık. Demek ki millet birbirinin hidayeti için birbirine WhatsApp'tan yolluyor. İşte ağlamak üzereyim diyen birisi. Allah'ım lütfen beni affet. Ağlamayla ilgili çok fazla mesaj var. İşte ağlıyorsa kalbine dokunuyordur, hidayetine de vesile oluyordur diye biz de öyle umut ediyoruz. Çok şey var ya. Hani morale ihtiyacım var. Yarın mesela. Bu videoyu her gün on beş bin kişi izlediği için gir, yorumları oku, motive oluyorsun ya elhamdülillah. Buradan İstanbul Avcılar Medresemizden bir içerik üretip bunu Endonezya'da birisinin izleyip, dünyanın öteki tarafında birisinin izleyip ağlaması, duygulanması, kalkıp yatsı namazını kılması bizim için o kadar güçlü bir motivasyon ki. Moraliniz bozuksa arkadaşlar her gün girin bu yorumları okuyun. Çok güzel bir motivasyon veriyor. Şeye baktım.
Yani kime erişiyor? Yani bu video istatistikleri nereye gidiyor diye. Kitleye bakalım. Hangi ülke daha fazla göster? Evet, şu anda Hindistan bir numara şu anda. yüzde otuz beş. Pakistan, Bangladeş, Birleşik Krallık, Birleşik Arap Emirlikleri, Amerika, Malezya, Suudi Arabistan, Endonezya, Kanada, Avustralya, Singapur, Güney Afrika, Sri Lanka, Katar, Kenya, Almanya, Türkiye, Filipinler diye gidiyor. Elhamdülillahi ala külli hal diyoruz. Yani bazen böyle çok duygulanınca arkadaşlara diyorum, arkadaşlar bak vesile olduğumuz şey gerçekten küçük bir şey olsaydı belki nefsimiz diyebilirdi. Senin kabiliyetinin oldu falan diye, ama şu an iş o kadar büyüdü ki Allah'ın inayeti ve yardımı, Allah'ın vermiş olduğu tabiri caizse rüzgar o kadar güçlü ki kimsenin nefsi acaba benim kabiliyetimle mi falan diyemiyor. Daha güzel şeyler de var. Gelire tıklayalım. Kaç para kazanmışız Kadir? Sıfır. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim kanallarda reklamlar kapalı. Sadece bir Arapça kanalımızda reklam açık. Onu da biz yapamıyoruz. YouTube bin aboneden küçük kanallara otomatik reklam koyuyor. Ama Türkçe, İngilizce kanallarımızda reklamlar kapalı. Sebebi şu: sen dini bir video izlemek için tıkladığında karşına e, affedersiniz cinsel bir video da çıkabiliyor. Bir kötü bir reklam da çıkabiliyor. O veya cinsel olmasına gerek yok. Tekerlek tanıtırken bile kadınların kullanıldığı bir endüstri olduğu için biz reklamları kapattık. Hani hep soruyorsunuz ya işte YouTube'dan kaç para kazanıyorsunuz? İşte adam başı tıklama başı şu kadar para olsa hesaplar dönüyor ya. Yani bu videoyu mesela izliyorsunuz. Bir reklam çıkmadığına göre reklamlar kapalı. Sözler Köşkü aynı zamanda bir dernek olduğu için bu hayır faaliyetlerinin dünyanın daha fazla yerlerinde yayılmasını isteyen kardeşlerimiz derneğimizin resmi hesaplarına bağışta bulunuyorlar. Biz de onlarla kameradır, ekipmandır, işte burası aynı zamanda bir medrese, buranın işte kitap ihtiyacıdır. Her şeyini o bağış yapan kardeşlerimiz karşılıyor. Az önce anlattığım gibi yani hikayemiz bir çıkmaza girmişti ve bir anda işi profesyonele taşıyınca dublaj olarak, çeviri olarak, proofreading olarak iş çok farklı bir yere doğru gitmeye başladı. Elhamdülillah. Vesile olanlardan Allah ebeden razı olsun. Devam edelim. Mesela bazı videolarımızda İngilizce'de kalmıyoruz. Altına birçok altyazı, YouTube altyazısı ekleyebiliyoruz. Mesela şu an Tuna başladı videoya.
Ask us, what will our experience be like near death? What is the agony of death?
Mesela Endonezya şu anda.
We will touch on all these questions.
Altyazılar değişiyor. Flemenkçe, Hollanda dilinde. Şöyle.
And repeated La ilaha illallah. He turned his face again. When he repeated the words for last time, he replied, I will never say that.
Bunlar yine biraz okunuyor. Şimdi bakın. İspanyolca, Japonca. Japonca'yı açayım. Hatta dur, bunun biraz kısayım sesini.
He surprised. How is it possible for this man to say five times a day when everyone try to do things that would please and when everybody woke up, that, did you just say true?
Heh. Japonca şu anda altyazı. Yani Japon birisi girerse bu videoyu izleyebiliyor. Ha, Japonca bir kitlemiz var mı şu an? Yok. Ama inşallah bütün ülkelere bunların yayılması için çalışacağız. Rusça ile ilgili birazdan ilginç bir şey söyleyeceğim. Urduca. Bak bunlar yine biraz okunuyor. Bak Urduca yine biraz Arapçaya benziyor.
His friend tells him, and everyone was still no one could make any sense why he said those words.
Yani şey alfabe olarak. Şimdi bakın. Hiçbir şey okuyamayacağınız bir dil açacağım.
He telling about what really happened.
Bengalce.
He said, When you said something for the first time, Satan came to me
Elhamdülillah ya. on, on iki, on üç tane falan bunun altında yabancı dil var. Çevirileri yapıldı. E, tabii proofreading yapılmadığı için e, çok profesyonel diyemem. Şimdi devam ediyoruz. Güçlü bir motivasyon. Hazır mısın Muhammed? Bunu dublajını yapan kişi yine profesyonel birisi. Çok kaliteli bir Arapça var. Ben Arapça bilen insanları dinlettim. Fasih bir Arapça var. Burada bir inançsızla Bestami Müslüman kardeşimiz bir tartışma yapıyor.
نحن نعيش في عالم مادي، نقدر الأشياء المادية أكثر. إذن وفي هذه المرحلة علي أن أقبل وجود المؤلف. لا أوافقك على هذا التشبيه، لا أرى أن وجهة نظرك هذه علمانية. هذا يعني قبول.
Ya burada daha güçlü değiliz ama inşallah Arapçada da güçlü olacağız. Arapça kanalımız Towards Eternity Arabia şeklinde. Güçlü bir motivasyon geliyor beyler, sıkı durun. Bir de şöyle bir şey başladı. Şimdi bizim içeriklerimizde telif atmıyoruz kimseye. İsteyen kendi kanalına yükleyebiliyor. Hatta kendi reklamlarını açıp bu işten para da kazanabilir. Biz yeter ki vakat yayılsın, kime gidiyorsa gitsin dediğimiz için insanlar da bizim videolarımızı alıp kendi kanallarını büyütmeye başladılar. Bu çocuğu mesela tanımıyorduk, iletişime geçtik. Dağıstanlı bir çocuk bu. Çok iyi bir Rusçası var. Dublaj imkanı var, çeviri imkanı var. Bizim videoları alıyor. Ya kanalın ismini yazamadık, şu videoyu bulalım dedik. Bu kanalda çocuk bizim videoları yayınlıyor. Bakın şimdi arkadaşlar, video üç yüz yetmiş beş bin izlenmiş. Altında Ruslar ne yorumlar. Rusya'da biliyorsunuz ateizm popüler. Ateistler, Müslümanlar, Hristiyanlar, yani yorumlar aşağısı kaynıyor.
Что между друзьями вы это часто обсуждаете. Да, у меня нет никакой веры, я смотрю на эти религии как на средства зарабатывания денег. Во все религии, я тебе серьезно говорю. Например, пророк Мухаммед, являясь самым бедным человеком того времени,
Şimdi yorumlara girelim. Yalnız bunun yorumları çok kötü olabilir. O yüzden uyarıyoruz. Türkçe diline çevir. Zeki Müslümanlarla gurur duyduğunuzda hissettiğiniz o duygu. Elhamdülillah. Daniel Tologen diye birisi. Zebo Torino çevirisi. Maşallah yeryüzünde bu Müslüman kardeşlerden daha çok olsun. Allah'ı hatırlatan herkesten razı olsun. Kabirova, Azeri ismine benziyor. Allah beni bir milyar insan arasında Müslüman olmam için seçti elhamdülillah. İşte yeteneklerini iyiye kullanan zeki bir adam maşallah. Bu Asan Esenkulov, bu Azeri, demek ki bu video Azerilerin de çok ilgisini çekmiş. Onlar Rusça bildikleri için. Ya Rusya'da şu anda elhamdülillah bu hakikatlar anlatılıyor. Şükürler olsun. Bir de şöyle bir şey başladı dedim ya. İnsanlar videolarımızı almaya başladı. Hindistanlı bir çocuk. Kim olduğunu bilmiyoruz kanalın. Bize YouTube bildirim atıyor. Diyor ki bak böyle bir video yükledi diyor. Telif atmak istiyor musun gibi bir paneli var. Biz tabii atmıyoruz. Videoyu izleyin. Hiçbir şey anlamayacaksınız ama çok hoşunuza gidecek.
করব মৃত্যু পরবর্তী জীবনের অস্তিত্বের এমন কিছু ইঙ্গিত দিয়ে যা দৈনিক আপনারা দেখেন কিন্তু সম্ভবত খেয়াল করেন না। এর ছাদ তৈরি না করেই, তার মানে যদি কেউ বলে।
<laughs> Ya Bestami'ye bak ya. Her dili konuşuyor mübarek. Çevirelim bakalım ne yazmışlar. Sadece müthiş. Elhamdülillah insanların devasa şeyleri analiz edebilmesinden ne kadar güzel. Elhamdülillah çok güzel dersler. Türk kardeşler de girmişler araya. Kavsar Ahmet diye birisi. Elhamdülillah çok güzel mantıklı tartışma. Böyle çok güzel yorumlar alıyoruz. Bir de YouTube'un bize vermiş olduğu panelde bugün yine beni şevklendiren bir şey oldu. Bu panelde şeyi gösteriyor. Kimler videonu yüklüyor? Telif atmak istiyor musun? Paneli burası işte. Bugün on altı Kasım. Bakalım şöyle düne bakalım. on beş Kasım, on beş Kasım, on beş Kasım. Yani bir günde üç kişi videomuzu yüklemiş. Bir tanesi fena da izlenmemiş. Bir güne göre bin dokuz yüz kişi izlemiş. Ondan önceki gün ne olmuş? on dört Kasım, on dört Kasım, on dört Kasım, on dört Kasım. dört tane kanal video yüklemiş. Bir tanesi dört bin yüz izlenmiş ki güzel bir rakam. Yani böyle devam ediyor. Bu bir sayfa değil bu arada, bak devam ediyoruz. Hop. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Yani biz bir de şey yaptık. Bu videolarımızı kendi kanalınıza yükleyebilirsiniz, çevirisini yapabilirsiniz, dublajını yapabilirsiniz, reaksiyon videoları yapabilirsiniz. Telif yok gibi bir cümle yazdık. Bunu yeni yaptık. Bundan sonra inşallah çok daha güçlü bir patlama bekliyoruz yani. Özbek bir tane çocuk, kanalı tanımıyoruz, etmiyoruz. Özbekçe dublaj yapmış.
Shunchalik ko'p gunoh qildimki, hech kimga ayta olmayman.
Şu <laughs> bunlar çok ilginç. Küçük bir kanalda ne ailesi? Bakers ailesi böyle reaksiyon videoları yapıyor. Bizim Towards Eternity'deki işte bir videomuzu almış. Bak girişe bak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peace be upon to you all our brothers and sisters.
Peace be upon to you all our brothers and sisters,
Welcome back to the Bakis.
family.
Muslim then love he.
Böyle izliyorlar, reaksiyon veriyorlar.
Haram and some are halal. You will go to hell.
İşte videomuzu buraya koyuyor. Yani genelde böyle yamuk koymalarının sebebi telif atmasınlar falan oluyor. Herhalde daha ilk kez videomuzu yüklemişler. Ya bu iş gidiyor. Bu işin ucu bucağı yok. Yani şimdi dünyanın tabii üç yüzden beş yüzden fazla dili var. Ya biz hangi dile gireceğiz? Filipinler Tagalogca konuşuyor. Oraya hadi Urdu gibi genel dillere girelim de bu işin ucu bucağı yok şu anda arkadaşlar. Elhamdülillah insanlar kayda değer bir içerik buldukları zaman kendi yerel dillerine çevirmeye başlıyorlar. Biz Türkçe'de o kadar çalıştık, koşturduk. Türkçe dışında pek bir dile çıkamamıştık. Niye? Çünkü Tagalogca bilen birisi Türkçe bilmiyor ki kendi diline onu çevirsin. Ama şimdi İngilizce ortak bir dile, Arapça ortak bir dile içerik üretince insanlar onu alıp kendi yerel dillerine paylaşacaklar ve telif yok, hiçbir sıkıntısı yok. Kendi kanallarını büyütmek amacıyla hazır içerik, prodüksiyon kalitesi güzel, dublajı güzel bir içerik. Yani bu işin ucu bucağı yok. İnşallah Sözler Köşkü Worldwide dediğimiz o dünya çapında bir yere dönüşüyor. Bütün heyecanımız bu. Mesela şu dokuz bin yüz izlenmiş, yeni yüklenen bir video yine. Bu çocuk da alıyor. Hangi dinden olduğunu bilmiyorum. Videoyu izliyor, reaksiyon veriyor.
Messenger, why is it telling me this method? Providing me a method to choose between right and wrong. Why did
Sonunda da diyor ki yani diyor evet Hristiyanla Müslüman çocuk tartıştı ama diyor Müslüman diyor biraz daha iyiydi diyor. Yani onun argümanları daha güçlüydü, hazırlıklıydı belli diyor. Reaksiyon videoları işi çok büyütecek inşallah. Bir de Ayşe Rosali diye birisi var. Bu da bir videomuzu aldı. Hatta iki videomuzu aldı. Şunu açayım. Reaksiyon veriyor. Bu İngiliz, sonradan Müslüman olmuş birisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone, I'm Aisha Rosalie. Today I'm reacting to a very popular Turkish YouTube channel called
Çok popüler bir YouTube kanalına e, reaksiyon Vereceğim. Towards Eternity isimli.
Towards Eternity. The video is called Unbeliever University Student.
Sonra reaksiyon veriyor, böyle izliyor.
وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. We've built this.
Hatta videonun sonunda da anlatıyor hani ne hissettiğini, ne düşündüğünü ve diyor ki ben diyor Müslüman olmadan önce diyor bu kadar hani güçlü bir şeyle karşılaşsaydım diyor ben o zaman Müslüman, daha erken Müslüman olurdum, bu minvalde bir şey söylüyor. Yani elhamdülillah yani bunları anlatıyoruz, şevklenelim, güzel şeyler oluyor. Çünkü bazen insan etrafına bakıyor, sağa sola bakıyor, ya ne olacak işte İslam'ın hali, camide bir saf insanlar var, iki safa çıkmıyor. Böyle bazen insanlar ümitsizlik birbirine verebiliyor ama şunu bilelim arkadaşlar, gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Hani böyle gözümüzün önünde şeyler olduğu için de gösterebiliyoruz. Böyle kardeşlerimizle azmettik, gayret ettik. Dünyanın en ücra köşelerine kadar Allah ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu davasının ulaşacağı bir azim ve gayretle koşturmak istiyoruz. Allah'tan güç istiyoruz, kuvvet istiyoruz. Allah ve Resulü'nün Aleyhisselatü Vesselam bu davasının dünyanın en ücra ve uzak kasabalarına ve köylerine kadar hakkıyla, yani yanlış bir mesajla değil, doğrusuyla, hakkıyla ulaşması için metinler üretiyoruz, videolar çekiyoruz, çeviriler yapıyoruz, dublajlar yapıyoruz. Daha da yapmaya devam edeceğiz. Yani insan yapabilecekleri düşününce ya nasıl olacak diyor ya. Şimdi Allah çok güzel bir yol gösterdi. Yani biz ana dillerde içerik üretelim. Kaliteli şeyler olsun, orijinal dublajlar olsun, iyi çeviriler olsun, iyi metinler olsun. İnsanlar onu kendi dillerine yaysınlar. Bu şekilde hak ve hakikat dünyanın her köşesine ulaşsın. Böyle bir formül var şu an kafamızda. Türkçe kanal devam edecek. Sakın şey yapmayın, telaş etmeyin kardeşlerim. Türkçe kanaldaki içerikleri genelde dublaj falan yapıyoruz. Türkçe, İngilizce, Arapça, İngilizce başta olmak üzere birçok dilde içerik üretmeye devam edeceğiz. Dualarınızı eksik etmeyin. Hani biz bazen diyoruz ya, Sözler Köşkü'nün sloganı ne olsun diye. Bazı arkadaşlarla şunu söylüyoruz. Ümmetin annelerinin evlatları için etmiş olduğu duanın kabulü diyoruz. Bir dua makamında bunu söylüyoruz. İnşallah sadece Türkiye'nin annelerinin değil, bütün dünyanın annelerinin evlatları için telaşla düşünüp istikbalde ne olacak, maneviyatını muhafaza edebilecek mi, Allah'ım onu koru duasının, bütün dünya annelerinin duasının kabulüne Cenab-ı Hak mazhar eder, bizi de vesile eder kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.